Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim. Etimizi nasıl marine ettiğimizi göstereyim sizlere. Dananın antrikot ve filota kısmında etimizi hazırladık. Isotumuz hazır. Baharat karışımımız hazır. Etin mayasıdır. Olmazsa olmazı. Şimdi önce şöyle isotumuzu dökelim. Bismillah. Bu şekilde güzel gene karacağız. Marinesini tamamlamak için. Evet, şöyle biraz yaklaş. Şu güzelliği de gösterelim. Buyurun efendim, şöyle bakabilirsiniz. Evet efendim. Böylece etimizi marine ettik, hazırladık. Ben çiğ köfteden ekmeğimi yediğim için çiğ köftenin en iyisini yapmak zorundayım ve yapıyorum. Başka şeyler yapmama gerek yok. Yiyen herkese afiyet şeker olsun. İşini düzgün yapan tüm esnaflara da selam olsun.